Yol boyunca tek kelime bile etmedin Ali.
Beren'le aranızda ne geçti Şule?
Nereden çıktı şimdi bu?
Şule oyun oynamayı bırak da söyle, ne geçti aranızda?
Hiçbir şey olmadı Ali. Senin kafanda ne var bilmiyorum ama.
Sürekli kızın etrafında dolanıyorsun Şule. Hayır bunu neden yapıyorsun anlamıyorum zaten.
Benim Beren'in etrafında dolanmak gibi özel bir çabam yok Ali. Ki böyle bile olsa seni niye bu kadar rahatsız ediyor?
Bak Şule, sen bu aileye önce benim sevgilim, sonra da karım olarak kabul edildin. Eğer buna göre davranırsan sevinirim.
Beren bu akşam çok net bir şekilde senin evsiz kaldığın için onların evinde büyütüldüğünü ve onlar için hiçbir anlam ifade etmediğini söyledi Ali. Ben sen onları ailen gibi gördüğün için öyle davranıyordum. Artık böyle davranmayacağımdan kesinlikle emin olabilirsin. Bundan sonra senin tek gerçek ailen ben ve çocuğumuz olacak Ali. İyi geceler.
İyi geceler.
Niye bu kadar öfkelisin? Seni her gördüğümde sinirlisin, gerginsin. Yoksa... Yoksa Ali ile evleniyorum diye mi kızıyorsun bana?
Ailemin içine girme çaban beni rahatsız ediyor. Kırk yıllık dostunmuşum muamelesi yapman da beni sinir ediyor. Ali ile evlenecek olman benim ailemin içine gireceğin anlamına gelmiyor Şule. Kafamı her çevirdiğim yerde seni görüyorum.
E buna alışsan iyi edersin Berencim.
Hiçbir şeye alışmak zorunda değilim canım. Ali ve ailem senin gerçek yüzünü görmüyor olabilir. Ama ben çok iyi biliyorum. Küçücük bir tartışmada senin ne kadar çıldırdığını gördüm.
Bir iki haftaya Ali ile evleniyoruz. Ve şirkette işe de başlıyorum. Yani istesen de istemesen de artık hayatının bir parçasıyım. Hem de Ali'nin eşi olarak.
Yazık. Ali'nin eşi olarak bizim hayatımızın bir parçası olacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Ali sadece bizim evimizde büyüyen biri. Onunla evlendikten sonra kendini bizim aileden biriymiş gibi görmen de çok saçma.
E Ali ile kardeş gibi büyüdüğünüzü söylüyordunuz. Kerim Bey de onu oğlu gibi görüyor. Demek ki bunların hepsi laftaymış, öyle mi? Ali evinizde büyümüş küçük yetim muamelesi gördüğünü duyunca çok üzülecek.
Kesin Ali'ye söyleyecektir. Aman ya. Kimin ne düşündüğü umurumda değil artık.
Kerim Bey, ben aç olduğunuzu düşündüğüm için size yiyecek bir şeyler hazırlamıştım.
Teşekkür ederim Nesrin. Aç değilim.
Ben odanıza o şekilde girdiğim için özür dilerim.
Önemli değil. Ama eğer bir daha böyle bir şey yapmazsan sevinirim. Çünkü bir gören olursa yanlış anlayabilir. Ayrıca geçen gece yaşananlar...
Pişmansınız değil mi? Haklısınız.
Pişman değilim. Sana tekrar dokunmak için neler vermezdim bir bilsen.
Cevap vermediğinize göre.
Ne iyi oldu çıktığımız değil mi?
Bize eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim Sinancığım.
Ne zaman isterseniz hizmetinizdeyim efendim.
Acaba Kerim'le kızlar geldi mi?
Vallahi eve girerken babamın arabası dışarıdaydı.
Demek ki iş erken bitmiş. İyi, yatayım ben de.
Tamam.
Hadi iyi geceler çocuklar.
İyi geceler anne. Ben de babam belki çalışma odasındadır, bir babana bakayım.
Nesrin, burada mutlu musun? Yani bana açık olabilirsin. Eğer değilsen annenle ve senin için...
Anladım. Sanırım artık bizi bu evde istemiyorsunuz. Ben de Kerim Bey'e yiyecek bir şeyler hazırlamıştım.
Teşekkür ederim Nesrin. Akşam yemeğe çıkmışsınız.
Sen eve gelmeyeceğini söyleme zahmetinde bulunmayınca kızlar da dışarı çıktı. Annemle ben de evde kalmak istemedik.
Aslında Beren'e söylemiştim. Ama haklısın, aramayı unuttum.
Son zamanlarda böyle şeyleri hep unutuyorsun zaten. Akşam eve gelmeyeceğini söyleme zahmetinde bile bulunmuyorsun.
Geceleri çok geç geliyorsun. Sabahları erkenden gidiyorsun.
Lafı nereye getirmeye çalışıyorsun Selda?
Biri mi var?
Saçmalama.
Son zamanlarda aileden çok kopuksun. Sinan'la ve kızlarla ilgin yok. Benimle zaten hiç ilgilenmiyorsun. Yemeğe davet ettin, ortada yoksun. Arayıp da bu gece yaptığın gibi bir gelemeyeceğim deme zahmetinde bile bulunmuyorsun.
Asıl aileden kopuk olan sensin Selda. Yıllardır düzelirsin diye düşündüm ama özellikle Sinan'ın doğumundan sonra kendini bir türlü toparlayamadın. Soğuk ve mesafeli bir kadın haline geldin. Yani her şeyi sanki görevinmiş gibi yaptın.
Beni böyle bir şeyle nasıl suçlarsın Kerim?
Suçlamıyorum sen. Ben sadece yaşananlardan bahsediyorum. Evliliğimiz resmen artık pamuk ipliğine bağlı.
Evliliğimiz pamuk ipliğine bağlı ve bunun tek sorumlusu benim, öyle mi?
Sen benim ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun.
Ben senin ne demek istediğini bilmiyorum Kerim. Arabandan kolye çıktı, Nesrin bana ait dedi, sahiplendi. Hadi dedim aldırış etmeyeyim. Sonra gece eve geç gelmeler, aramamalar. Hasan'la bu kadar sık görüşmenden de hoşlanmıyorum. Bak eğer bir şeyin başlangıcındaysan bitir lütfen.
Senin karşında Sinan yok Selda. Benimle böyle konuşamazsın. Ayrıca kimle görüşüp kimle görüşmeyeceğime ben karar veririm. Hayatımda birisi yok. Bir şeyin başlangıcında da değilim ayrıca. Şimdi gidiyorum. Gece de eve geri dönmeyeceğim.
Nereye gitti acaba bu saatte baba? Ne oldu ya? Kavga mı ettiler acaba?
Ne gergin bir gece ya. Ne kadar olumsuzluk varsa gelip bizi buluyor ya.
Babam gelmeyeceğini haber vermemişti ya, ona bozulmuştu. Kesin o yüzden tartıştılar.
Olabilir. Neyse ben yatmaya çıkıyorum.
Yaşlanıyorum. Acaba Meltem'in başına gelen benim başıma da gelir mi? Kerim bana bu kötülüğü yapar mı? Gelmeyeceğini söylemiştin.
Evimin dışında bir yerde kalmaktan hoşlanmıyorum biliyorsun sen. Ayrıca sana bir şey söyleyeyim. Sandığın gibi hayatımda başka biri yok.
Bana geri döndü.
Eninde sonunda bana boyun eğecek. Gençliğim, güzelliğim onu alt edecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.